Merhaba sevgili çocuklar. Bugün 4. sınıf matematik dersimize verilmeyen çarpanı bulma ve verilmeyen rakamı bulma konuları ile devam ediyoruz. İlk olarak çarpma işleminde verilmeyen çarpanı bulma konusuyla başlayalım. Evet, çarpma işleminde verilmeyen çarpanı bulmak için bölme işleminden yararlanabiliriz. Burada bir tane çarpma işlemi yaratalım. 5 bizim birinci çarpanımız olsun. Kare yerine koyduğumuz yani verilmeyen çarpanımız ise bizim ikinci çarpanımız olsun. Burada ise 35 sayısı bizim çarpımımızı oluştursun. Biz burada verilmeyen çarpanı bulmak için 35'i 5'e bölmemiz gerekir. Niçin? Çünkü çarpımı bildiğimiz çarpanla bölersek bilinmeyen çarpanı buluruz. Evet, 35'in içerisinde kaç tane 5 var çocuklar? Evet, 35'in içerisinde 7 tane 5 var. 7 kere 5, 35. Çıkarma işlemimizi yaptık. Kalan 0 görüyoruz. Demek ki bu çarpma işleminde bizim verilmeyen çarpanımız 7 rakamıdır. Bir başka örneğe bakalım. Bu sefer verilmeyen çarpanımız üstte olsun. Bilinen çarpanımız ise 4 olsun. Yine burada yazalım birinci çarpan, ikinci çarpan diye. Bu çarpma işlemimizde ise bizim çarpanımız 132 sayısı olsun. Burada ise bilinmeyen çarpanı bulmak için burada bir tane bölme işlemi yapmamız gerekir. Yani 132'yi 4'e bölersek biz verilmeyen çarpanı bulacağız. Evet, burada bölme işlemimizde ilk olarak 13'ün içerisinde kaç tane 4 var? Evet, 3 tane. 3 kere 4, 12 yazıyoruz ve çıkardık. Çıkardıktan sonra 1'in içerisinde 4 var mı? Hayır, yok. O zaman 2 rakamını aşağıya indirmemiz gerekir. Yine soruyoruz. 12'nin içerisinde kaç tane 4 var? 3 tane. Biraz önce hesaplamıştık zaten. 12'yi çıkarıyoruz ve kalan 0. Demek ki bu çarpma işlemimizde ise bizim verilmeyen çarpanımız 33 sayısıdır. Şimdi ise bir çarpma işleminde verilmeyen rakamı bulalım. Mesela şurada görüyorsunuz onlar basamağında 6, birler basamağında ise bilmediğim bir rakam olan 2 basamaklı bir çarpma. Altında ise yine 2 basamaklı bir çarpma işlemi. Şunun çözümünü hemen burada verelim. Hemen yazalım. Birinci 252, altındaki ise 126. Bunların toplamlarını hemen yerleştiriyorum.
Şimdi burada bizim bu verilmeyen çarpanı bulmak için izleyebileceğimiz 4 tane değişik yol vardır. Yani 4 tane değişik yöntemi şimdi izleyelim. İlk olarak birinci yöntem. Buradaki birinci yöntemimiz, şurayı hemen yuvarlak içine aldım. Niçin burayı yuvarlak içine aldım? Çünkü bu 252 sayısını biz nasıl bulduk? 4 rakamı ile üçgen ve 6 rakamlarını çarptığımız zaman buna ulaştık. Yani aslında biraz önce yaptığımıza geri dönmüş oluyoruz. Biz buradaki çarpanı bulduğumuz zaman aslında üçgeni de bulmuş olacağız. Yani 252'yi 4'e bölersem eğer yukarıdaki çarpanı bulmuş olacağım. 25'in içerisinde kaç tane 4 var? 6 tane. 6 tane 4 24. Çıkardığımız zaman 1. 1'in içerisinde 4 yok. O yüzden 2'yi aşağıya indirdik. 12'nin içerisinde 4, 3 tane. 3 kere 4 ne edecek çocuklar? 12. Çıkardığımız zaman ise 0. Demek ki bizim yukarıdaki çarpanımız 63 sayısıdır. Zaten 6 rakamı burada verilmişti. Demek ki üçgen yerine bizim 3 yazmamız gerekir. Bir diğer yönteme bakalım. İkinci yöntemimiz. Burada şöyle düşünebiliriz çocuklar. Biz üçgeni çarptığımız zaman birler basamağı 2 olan bir sayı bulmamız gerekir. Yani 4 4 ritmik sayarsak buradan da bir hesaplama yapabiliriz. 4, 8, 12. 3 defa saydığım zaman ben 12 ulaşabilirim. Bir başka ise 12'den devam ediyorum. 16, 20, 24, 28, 32. Bakın 8. rakamda ise yine birler basamağı 2 olan bir sayı buldum. Demek ki bizim burada iki tane olasılığımız var. Bizim üçgenimiz ya 3'tür ya da 8'dir. Evet, ilk önce 3'ü deneyelim. 4 çarpı 3 12, elde var 1. 4 çarpı 6 24, bir de elde vardı 25. 252 bakın sağlıyor burayı. Demek ki burada 8'i kullanmayacağız. 3 rakamı sağladığı için demek ki üçgen yerine 3 yazmamız gerekir. Bir diğer yönteme bakalım. İlla 4'ü kullanmamız gerekmez üçgeni bulmak için. Çünkü burada iki basamaklı bir çarpma işlemi var. Bu sefer ben 2'yi kullanmak istiyorum. O zaman alttaki sayıyı alacağım. 252 değil 126'yı alacağım. Çünkü 2 ile çarptığım zaman üçgeni buraya, 2 ile 6'yı çarptığım zaman ise buraya yazmıştım.
Şimdi o zaman 126'yı 2'ye bölersem eğer yukarıdaki çarpanı bulmuş olacağım. 12'de 2, 6 tane var. 6 tane 2, 12. Çıkarıyoruz 0. 0'da 2 yok. O zaman 6'yı indiriyoruz. 6'da 2 kaç tane var? 3 tane. 3 tane 2, 6. Tekrar çıkarmamızı yaptık ve 0'ı bulduk. Yine çarpanı biz 63 olarak bulduk. Zaten 6 verilmişti. Üçgen yerine de o zaman ne yazmamız gerekir? 3 yazmamız gerekir. Bir diğer yöntemimiz ise burada ben üçgeni 2 ile çarptığım zaman 6 sayısı gelmesi gerekir. Yine ritmik saymadan 2 2 saydığımızda 6 olanları bulabiliriz. Şöyle başlayalım. 2, 4, 6. Üçüncü defada 6'yı buldum. Devam ediyorum. 8, 10, 12, 14, 16. 8. defada da 6'yı buldum. Yine deneyelim bakalım. İlk önce bu sefer 8'i deneyelim. 2 kere 8, 16. Elde var 1. 2 kere 6, 12. 1 de 13. Sağlamadı. Demek ki burada yine yazmamız gereken sayı 3'müş. Ama yine de bir kontrol edelim. 2 kere 3, 6. 2 kere 6, 12. Evet, gördüğünüz gibi sağlıyor. Demek ki burada kullanmamız gereken rakam 3 rakamıdır. Evet çocuklar, burada ise başka bir çarpma işlemi üzerinde verilmeyen rakamları bulmaya çalışalım. İlk olarak bu çarpma işlemine baktığımda yıldızı bulmak çok kolay. Çünkü burada bir toplama işlemi yapılmış ve son çarpımımız bizim bulundu. Evet, buradan başlayalım o zaman. 8, 7, 8 daha 15 elde var 1, 3, 1 daha 4. Yani 4 olması için buraya ne yazmamız gerekir? 0. Çünkü burada başka bir elde kullanmamız gerekmiyor. Bundan sonra ise daha önce öğrendiğimiz 4 yöntemden istediğinizi kullanabilirsiniz. Ben ilk başta göstermiş olduğum yöntemi kullanmak istiyorum. Yani bu çarpanı 7 ile çarptığım zaman 378 sayısına ulaşmış olması gerekir. O zaman ben şöyle bir işlem yapabilirim. 378'i 7'ye bölüyorum. 37'de 7 kaç tane var? 5 tane. 5 tane 7, 35. Çıkardım 2. 2'de 7 yok. O zaman 8'i indiriyorum. 28'de 7 kaç tane var? 4 tane. Çıkarıyorum 0. Şimdi buraya baktığım zaman ise bizim üçgen yerine ne yazmamız gerekir çocuklar? 5 rakamını yazmamız gerekir. Dersimiz burada sona ermiştir. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın çocuklar.